Fred'e daha dördüncü dakikada gösterdiği kart skandal. Ayak, ayak üstleriyle iki ayak çarpışıyor. Faul okey verebilirsin. Sarı kart mümkün değil. Hatta faul bile olduğu tartışılır. Çünkü o ayağınla böyle görmeden ayağının üstüne yaparken o da ayağını sanki ayaklar çarpışıyor. Böyle basma falan yok. Niye sarı kart? Kesin yanlış. Niye yanlış? seksen dokuzda olsa problem yok. Maç bitiyor. Ama dördüncü dakikada verirsen Fred'i seksen altı dakika kilitlersin. Adam şey gibi, e, bıldırcın gibi oynamaya çalışır. Ulan şimdi bir, bir yanlışlıkla basarım. Yanlışlıkla topa şöyle yaparım. Giden topa. Ulan sarı kart atı Fred'i kilitlersin. Pasifize oyundan düşürürsün. Dördüncü dakika. seksen dörtte problem yok. Hatalı sarı kart. Zaten maç bitmiş. İkincisi mutlak penaltı. Eğer penaltı değilse, penaltıyı vermiyorsan Fred seni aldattı.
Doğru abi.
Penaltı hırsızlığı yaptı teorisinden ikinci sarı karttan Fred'i atmalıydın. Onu da yapamadı. VAR çağırmadı. Bu da büyük hata. Bu da büyük hata. İki tane büyük hata. Ha sonucu etki etti mi? Etmedi. Ama Fenerbahçe taraftarı yine mi diye kudurmaya başladı.
Haksız mı?
Haklı.